Ver la. Gel dur gel. Dur gel. Ha, ver oğlum. İçireceksin bundan sonra tam buzaları. İyi mi? Ne içiyorsun de?
Mama.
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 Mama. Tamam mı? Bundan sonra sabah akşam gelen buzaları emzirin, tamam mı? Emzirin, tamam mı? Hadi.
Mama.
Mama. Tamam mı İsmail Tala? Sabah yedide kalkıyorum. Ver.
Mama.
Tut oğlum, tut tut. Düşürürsün, tut ha, tut eline. <laughs> Tamam mı oğlum? Sabah akşam gelecek mi? Tamam hadi. Sabah kaldıram yedide. Tut tut.
Mama.
Düşer tut.